Ve veylün lil kafirine min azabin şedidin. Şiddetli azaptan dolayı vay o kafirlerin haline. İstehabbe tercih etti. Yestehibbu tercih eder, tercih ediyor, tercih edecek. İstihbaben tercih etmek. Yestehibbune el hayate dünya alel ahireti. Onlar dünya hayatını ahirete karşı tercih ederler. Ellezine yestehibbunel hayate dünya alel ahireti. Onlar dünya hayatını ahirete karşı tercih edenlerdir. Yasuddûne an sebîlillâhi. Onlar insanları Allah yolundan alıkoyuyorlar. Ellezîne yasuddûne an sebîlillâhi. Onlar insanları Allah yolundan alıkoyanlardır. Ve yebgûnehâ ivecen. Onlar onun yani Allah yolunun eğriliğini istiyorlar. Ellezîne yebgûnehâ ivecen. Onlar onun yani Allah yolunun eğriliğini isteyenlerdir. Hum ellezîne yestahibûnel hayâted dünya alel âhireti ve yasuddûne an sebîlillâhi ve yebgûnehâ ivecen. Onlar dünya hayatını ahirete karşı tercih eden, insanları Allah yolundan alıkoyan ve onun yani Allah yolunun eğriliğini, tenakuzu olmasını isteyenlerdir. Ulaike fî dalâlin ba'idin. İşte onlar uzak bir sapıklığın içerisindedirler.